Mermine dikkat et, mermine. İn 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 in. İn vur, in vur.
Göster.
Bin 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 bin. Yapma yapma yapma. Aşağı kaç, aşağı kaç, aşağı kaç.
Yapma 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 yapma.
Bence bin.
Yapma yapma. Dur dur can basayım, dur can basayım. Kaldıramaz arkadaşım dur.
Biliyorum biliyorum, bekle, bir sakin ol, bir sakin ol.
Kaldırmadı kaldırmadı. Mavi bomba yaptın lan mavi.
Görün tepede kaldıramadım abi, kaldıramadı.
Sakin ol, sakin ol. Yok arkadaş uzakta sen.
Tamam bekle. Duvarda ağaçta o.
Kaldırıyor olabilir ha.
Yok lan oğlum. Alan dışlar oğlum, alan dışlar. Bırak bırak, vurmasan ne olur lan?
Ananı kaldırma.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Oğlum adam nasıl kalktı? Alan dışı ölmen lazım hadi.
Hadi lan.
Lütfen.
Yapma oğlum.
Nasıl?
Öldü.
Öldü öldü öldü.
Öldü. Mavi ne yapıyor?
Kaç alana, alana git, alana git, alana git, alana git, alana git.
Kaldırırsa söyle, kaldırırsa söyle.
Tamam. Alana git.
Bana info ver. Hayır.
Kaldırıyor kendini, kaldırıyor.
Alandayım.
Ölecek. Öldü.
Helal.
Sana.
Öldü.
Nasıl yani?
Oğlum bir de artı vermezse var ya.
Anam ne avradını maça bak. Oğlum biz ne alan dışı oynadık? Biz ne alan dışı oynadık? Chat tahmin edin chat. Şu anda yayında 5000 kişiyiz.
Some things like every human being and really didn't sleep much last night.
Abi kaç puan verecek? 0 2 1000.
I'm sorry.
0 kill win.
That's fine.
Uy.
I just think I need a little me time.
Ananı avradını. Ananı avradını.
I just think I need a little free time.
Oğlum neydi bu? Neydi lan bu?
Little break from the shows and the bus rides.
İnşallah.
Oğlum yayına ne oluyor?
Yeah.
Yayın 5000 kişi oluyor.
Last year I had a breakdown.
Ne oluyor oğlum yayına?
Thoughts telling me I'm lost, getting too loud.
0
O adam nasıl kalktı
Had to see a
kill win.
babacığım?
therapist and I found out something funny's going on up in my house.
Arkadaşlar 0 kill win. Kaç puan verecek?
Yeah, I started thinking maybe I should move out.
Kaç puan verecek?
You know, pack my car,
Tahmin edin, tahmin edin.
İnşallah
0
take a new route.
1-2
kill win.
Clean up my yard, get the noose out.
puan vermez ya.
Hang up my heart, let it air out.
Umarım kaç puan verecek? Ben de çok merak ediyorum abi.
Oğlum 2-3 verecek ya.
Air out.
Maç bitiyor.
Max 2-3 verecek.
What does that mean, Nate?
Hazırda kal, hazırda kal, hazırda kal.
I've been learning, grabbing my keepsakes, leaving my burdens. Well, I brought a few with me.
Eksi 1 yazan var.
I'm not perfect. Looking at the view
Oğlum
Eksi vermez, eksi vermez ya.
like this concerns.
eksi vermesi imkansız.
Arkadaşlar bak yeni gelenler var yayına, tamam mı? 0 kill 1. Sizce kaç puan verecek?
Aynen 0 kill win aldık arkadaşlar ve sıra bir rank.
Sıra 1.
Sen tahmin et.
3.
Mavi. Aha.
2.
2.
Ananı avradım.
<laughs>
Olsun oğlum iyi. Kaç leş puanı verdi eksi?
Leş puanı kaç verdi harbiden?
Ona nerede bakacağız?
Şimdi bekle, şuradan çıkacağız.